M E B'in sekizinci sınıflara yönelik kazanım testlerinden ikincisini çözmeye başlıyoruz. Şimdi bize birinci soruda neler vermiş? Eksi sıfır tam onda yedi, eksi sıfır tam onda yedi kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş tane var. Bunu diyor üslü biçimde gösterin diyor. Kaç tane varmış? beş tane varmış. O zaman biz bunların kuvvetlerini toplayacağız. Yani ne yazacağız sonuca? Eksi sıfır tam onda yedi kuvvetlerini toplayacağız. Kaç adet var? bir, iki, üç, dört, beş. Topladık. beş olarak yazdık. Eksi sıfır yedi tam onda yedi üzeri beş olarak yazmış olacağız. Yani A seçeneği olmuş olacak. dörde bakalım. Bize kare ve üçgen sayılarını bulun diyor. Eksi bir bölü ikinin yedinci kuvvetini bulacağız. Kare sayısını bulalım o zaman. Eksi birin eksinin yedinci kuvveti tek kuvvet olduğu için eksiler aynen dışarı çıkacak. birin yedinci kuvveti bir yapıyor. ikinin yedinci kuvveti de yüz yirmi sekiz yapacak. Şurada tekrar ikinin kuvvetlerini yazalım. iki üzeri sıfır, bir. iki üzeri bir, iki, iki üzeri iki, dört, iki üzeri üç, altı, iki üzeri dört, iki üzeri üç, sekiz, iki üzeri dört, on altı, iki üzeri beş, otuz iki, iki üzeri altı, altmış dört, iki üzeri yedi, yüz yirmi sekiz yapacak. O zaman kare sayımız eksi bir bölü yüz yirmi sekiz, üçgen sayımızı bulalım. sıfır tam onda ikinin karesi. sıfır tam onda iki, iki bölü on demek. Birer basamak kaydırdığımızda iki bölü on demek. iki bölü onun karesi yani sadeleştirirsek bir bölü beşin karesi oluyor. O da birin karesi bir, beşin karesi yirmi beş yapıyor. Yani bir bölü yirmi beş yapıyor. O zaman bakalım iki tane bir bölü yirmi beş var. Ama karede eksi bir bölü yüz yirmi sekiz olmalı. Hangi seçenekte? D seçeneğinde bu durum var.
İkinci sorumuza bakalım. Eksi bir bölü üçün küpü sayısının tekrarlı çarpım olarak yazılışı aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çarpım olarak yazılışı. Çarpım olarak yazarsak üç defa bunu tekrar tekrar yazmamız lazım. Adet sayısı tepede üç defa. üç defa yan yana yaz, çarpmamız lazım. O da B seçeneğinde var. Yan tarafta beşinci sorumuz yukarıdakilerden hangileri doğrudur demiş. sıfır tam yüzde yirmi beşin küpü bir bölü on altıdır demiş. Doğru mu değil mi ona bakacağız. sıfır tam yüzde dördün karesi bir bölü altı yüz yirmi beş demiş. Eksi sıfır tam onda birin küpü eksi on üzeri eksi üç demiş. bir bölü beşin karesi bir bölü on demiş. üç bölü beşin karesi dokuz bölü yirmi beş demiş. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi biz bunları tek tek bulalım. Önce sıfır tam yüzde yirmi beşi bulalım. sıfır tam yüzde yirmi beş bir bölü dört demek. bir bölü dördün küpü de bir bölü altmış dört yapar. Dolayısıyla birincisi yanlış. İkinciye bakalım. sıfır tam yüzde dördün karesi. sıfır tam yüzde dördün karesi iki basamak kaydırırsak dört bölü yüz, sadeleştirirsek de bir bölü yirmi beş yapar. bir bölü yirmi beşin karesi. O da bir bölü altı yüz yirmi beş yapıyor. İkincisi doğru. Üçüncüye bakalım. Eksi sıfır tam onda birin küpü. Evet, eksi sıfır tam onda birin küpü. O da eksi sıfır tam onda bir, bir bölü on demek.
bir bölü onun küpünü bulacağız. Kuvvet tek olunca eksi dışarı çıkıyordu. birin üçüncü kuvveti bir yapacak. on üzeri üç. Bu halde on üzeri üçümüz var. on üzeri üçü yukarı alırsam eksi on üzeri eksi üç yapacak. O zaman ikincisi de doğru oluyor. üçe bakalım. Üçüncüsü bir bölü beşin karesi bir bölü yirmi beş yapar. bir bölü ona eşit değil. Dolayısıyla üç zaten direktmen yanlış. bir bölü beşin karesi ne yapıyormuş? bir bölü yirmi beş yapıyormuş. dörde bakalım. üçün karesi dokuz, beşin karesi yirmi beş. dört zaten direktmen gözüküyor. dört doğru. O zaman doğru olanlar iki, üç, pardon beş doğru, dört yanlış. iki, üç doğru, bir de beş doğru. iki, üç, beş olan seçenek C seçeneği. Üçüncü sorumuza bakalım soldan aşağı. beşin karesi çarpı bir bölü beş üzeri dört işlemin sonucu nedir demiş. beşin karesini bir yazalım. bir bölü beş üzeri dört. birin dördüncü kuvveti bir yapar. beşin dördüncü kuvveti de beş üzeri dört olarak yazalım. Biz kuvvetleri birbirinden çıkarıyorduk. O zaman bir bölü beş üzeri iki aşağıya beş üzeri eksi iki olarak geçer. Aşağıya geçirelim biz onu. beş üzeri dört eksi iki olacak kuvvetler. O da bir bölü beş üzeri iki yapacak. Buradan da bir bölü yirmi beş çıkacak. Yani C seçeneğimiz olacak. Altıncı sorumuz A verilmiş, B verilmiş, B bölü A oranı soruluyor. O zaman bölelim biz bunları. B yerine değerini yazalım. Eksi sıfır tam onda dokuzun dördüncü kuvveti demiş. O zaman ben bunu kesir olarak yazayım. Eksi dokuz bölü on yapacak bu. dokuz bölü onun dördüncü kuvveti olacak. A sayımızda sıfır tam onda üç, üç bölü on olacak. üç bölü onun beşinci kuvveti yapacak. Şimdi birinci aynen yazalım, ikinciyi ters çevirip çarpalım. Tabii ki öncelikle kuvvetlerini bir verelim. Eksi dokuz üzeri dört bölü on üzeri dört çarp, ikinciyi ters çevirip çarpıyorum. on üzeri beş yukarı gelecek.
üç üzeri beş de aşağıda olacak. Onun kuvvetlerinden çıkarma işlemi yapacağım. dördüncü kuvvet, onun beşinci kuvveti yukarıda sadece on kalacak. dokuz da üçün karesiydi. Bir de tepesinde dört var. Aşağıda da üç üzeri beş var. Kuvvetleri çarpalım. iki çarpı dörtten sekiz. üç üzeri sekiz yapıyor bu. üç üzeri beş aşağıda var. Şimdi eksi on aynen yazalım. üç üzeri sekiz, sekizden üç üzeri beş, beşi çıkaracağız. Yani sekizden beş çıkarsa üç kalacak. üç üzeri üç. O da üçün üçüncü kuvveti ne yapıyor? yirmi yedi yapıyor. yirmi yedi on ile çarparsak sonuna bir tane sıfır yazıyorduk. Eksi iki yüz yetmiş işaretimizi unutmuyoruz. O da A seçeneği olmuş oluyor. Yedinci sorumuz sıfır tam binde yüz yirmi beş, sıfır tam binde yüz yirmi beş, sıfır tam binde yüz yirmi beşi çarp demiş. O zaman kaç tane sıfır tam binde yüz yirmi beş var? üç tane. Tabanlar aynı olunca kuvvetleri topluyorduk. Kuvvetler üç oldu artık. sıfır tam binde yüz yirmi beşin değerini bulalım biz. Bunu nasıl bulacağız? Zaten okuduğumuz gibi sıfır tam binde yüz yirmi beş, yani yüz yirmi beş bölü bin yapacak. Bunu da sadeleştireceğiz. yüz yirmi beş ile bini sadeleştirdiğimiz zaman yüz yirmi beşin içerisinde bin, binin içerisinde yüz yirmi beş kaç defa var? yüz yirmi beş, yüz yirmi beş sayın. yüz yirmi beş, iki yüz elli, üç yüz yetmiş beş, beş yüz. beş yüzde dört, binde de dört tane. Toplam sekiz tane olacak. Yani sekizde biri bir bölü sekiz olacak. bir bölü sekizin küpü, o da birin küpü bir, sekizin küpünü hesaplayacağız. sekizin küpü de ne yapar? beş yüz on iki yapacak. sekizin karesi altmış dört. sekizin küpü de altmış dördü kimle çarpacağız? sekiz ile. sekiz kere dördün otuz iki. sekiz kere altının kırk sekiz. üç de elinde vardı, elli bir oldu. Kısa yoldan çarpmayı bu şekilde yapabilirsiniz.
Onuncu sorumuz aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Eksi bir tam onda bir. A seçeneğini inceleyelim. Eksiği koyduk. Birer basamak kaydırdık. O zaman eksi on bir bölü on yapar bu. Dolayısıyla eksi on bir bölü on da yüz yirmi bir bölü yüz yapmıyor. Hangisi yanlıştır diyor. A seçeneğimiz. Ha, bir de bunun karesini alacağız. Bizden nesini istemiş? Karesini alalım o zaman. Karesi de eksi on birin karesi. Eksinin karesi zaten artı yapacak. yüz yirmi bir bölü yüz yapacak. B'ye bakalım. B'de de karesi var. dördün karesi on altı, yedinin karesi kırk dokuz doğru. A da doğru, B de doğru. C'ye bakalım. sıfır tam onda üçün dördüncü kuvveti. Buraya C'yi yazalım. Onda üçü üç bölü on olarak yazalım. Onda üç demek. Dördüncü kuvvet. üçün dördüncü kuvveti seksen bir yapıyor. onun dördüncü kuvveti sonuna birin sonuna dört tane sıfır yazacağız demek. Dolayısıyla C seçeneği de doğru. Demek ki D seçeneği yanlış. Olabilme seçeneği var mı bir bakalım. Pardon, C seçeneğinde dört tane sıfır olacaktı. Sayımızda üç tane sıfır olmuş. Göz aldanmasına dikkat edin. üç tane sıfır var burada. Burada dört tane sıfır var. O zaman C seçeneğimiz yanlış olacak. Göz aldanmasına dikkat edin. D seçeneği ikinin küpü sekiz, üçün küpü de yirmi yedi doğru oluyor. Aşağıdaki sayılardan hangisinin değeri diğerlerinden daha küçük demiş. Şimdi pozitif sayılar negatif sayılardan büyüktür. Dolayısıyla bunlar B ve D seçeneği pozitif olduğu için bunlar daha büyük. A ile C arasında değerlendirme yapacağız. Gerçi bunlar da A seçeneği de sanırım pozitif çıkacak. Hepsi pozitif olacak. Bir bakalım o zaman A seçeneğine bir bakalım. Eksi birin eksi bir bölü beşin dördüncü kuvveti. Eksi birin dördüncü kuvveti bir yapar. beşin dördüncü kuvveti de altı yüz yirmi beş yapacak. A pozitif çıktı. B'ye bakalım. dördün karesi altmış dört, pardon on altı, dört, üçün karesi de dokuz. C'ye bakalım.
Eksi sıfır tam onda birin karesi, yani eksi bir bölü onun karesi. O da bir bölü yüz yapacak. D'ye bakıyoruz. sıfır tam onda ikinin küpü, yani iki bölü onun küpü. O da bir bölü beşin küpü yapıyor. O da bir bölü yüz yirmi beş yapacak. üç tanesinin payı bir. Dolayısıyla onlar arasında değerlendirme yapabiliriz. B seçeneği zaten on altı bölü dokuz. Zaten bileşik kesir diğerlerinden zaten büyük olacak B seçeneği. Dolayısıyla biz A, C ve D seçenekleri arasında karşılaştırma yapacağız. O zaman bunları sıraya koyalım. Payı eşit olanlarda paydası büyük olan daha küçük oluyordu. Yani D en küçük olacak. Kimden küçük D? Paydası en küçük olan altı yüz yirmi beş varmış. O zaman en küçüğü A, sonra D, sonra yüz. Yani C seçeneği. B seçeneği bileşik kesir olduğu için onlardan daha da büyük. B. Demek ki en küçük olan A seçeneği oluyormuş. Evet, sorularda dikkat ediyoruz. Bazen göz yanılması oluyor. Rakamlar okurken onlara dikkat edin. on bir. sıfır tam onda ikinin küpü eşittir beş üzeri kare ve bir bölü üç üzeri beş eşittir bir bölü üçgen, üçgen bölü kare oranını bulun demiş. Şimdi sıfır tam onda ikiyi yazalım. Bu iki bölü on demek. Sadeleştirirsek bir bölü beş yapacak. bir bölü beşin küpü olacak. beşin küpüne verirsek birin küpü bir, beşin küpünü aynen yazalım. Küpü yukarı alırsak beş üzeri eksi üç olacak. O zaman kare sayımız bizim eksi üç olacak. Şimdi üçgen için yapalım bu durumu. bir bölü beşin, pardon bir bölü üçün beşinci kuvveti. O zaman bir bölü üçün beşinci kuvveti. biri verelim kuvvete. bir bölü beş beş yapar. üç üzeri beş yapacak burası da.
Buradan da üçgen sayımız üç üzeri beş çıkacak. Bizden üçgeni kareye bölün demiş. üç üzeri beşi kime böleceğiz? Eksi üçe. O zaman buradan da üç üzeri beş ne yapıyordu? Birer tane üçü sadeleşecek. Bunların eksiği koyduk. üç üzeri dört yapacak. üç üzeri dört de eksi seksen bir yapıyor. Önünde eksi var. Eksi seksen bir yapıyor. Yani A seçeneğimiz olmuş olacak. Dokuzuncu sorumuzu çözelim. İşlemin sonucu nedir diye sormuş bize. Bu şekilde getirmeye çalışacağız. Hangisine uyuyorsa. sıfır tam onda altıyı kesirli olarak yazalım. altı bölü onun beşinci kuvveti. altı üzeri eksi beş var. Kuvvetleri dağıtalım. altı üzeri beş. altı üzeri eksi beş var. Paydayı da verelim. on üzeri beş. altı üzeri beş ile altı üzeri eksi beş çarpıldığı zaman kuvvetleri topladık. bir yapacak. on üzeri beş. on üzeri beşi de yukarı alırsak eksi olacak kuvveti. on üzeri eksi beş olacak. O da C seçeneğinde var. on ikinci sorumuz. İşlemin sonucu nedir demiş. üç bölü dört üzeri üç eksi sıfır tam yüzde yirmi beş üzeri üç. Önce birinci aynen yazalım. İkinci kesrimizi ters çevirip çarpacağız. İkinci kesrimizi nasıl yazdığımızı şurada bir görelim. İkişer virgül kaydırırsak yirmi beş bölü yüzden bir bölü dört gelecek buraya. Bir de küp gelecek. Bunu da eksi aynen dışarı çıkacak çünkü kuvveti tek. Eksi bir bölü dört üzeri üç yapacak. Burada ters çevirip çarparsak parantez içerisinde yazayım karışıklık çıkmaması için. Eksi dört üzeri üç yapacak. Ters çevirdiğim zaman bir gelecek. Birini yazmamıza gerek yok. Yukarıda üç üzeri üç var. Onu yazıyorum.
Bir de önüne eksi koyacağım. Eksi dört üzeri üç. Aşağıda da şu kuvveti dörde verdim. dört üzeri üç yaptı. dört üzeri üçler aynı olduğu için sadeleşti. Eksi üç üzeri üç kaldı. O da üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi yaptı. Şu kısmı ayırayım. Eksi yirmi yedi. Cevabımız olmuş oldu. Evet, bu testimiz de burada bitti. Özel ders için numaramızı yazalım. sıfır beş yüz beş üç yüz doksan altı seksen üç on beş İstanbul Pendik Kadıköy arası bir. Pendik Kadıköy.